Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde e, geçen bölümlerde sorun ettiğim erkeklik e, meselesine dair pozitif bir şeyler söyleyeceğim. Yani bu sorunu nasıl aşabiliriz? E, sorunun temel motivasyonel nedeninin e, bir kendini değerli görmeme de temellendiğini, bunun da bir değere ulaşamama e, olduğunu e, söyledim. Ee, diğer bölümleri izleyebilirsiniz daha önce izlemediyseniz. Bu bölümde özellikle pozitif olarak bunu nasıl aşabiliriz? Bu değersizlik hissi olsun ya da diğer hisler olsun, bunu nasıl geçirebiliriz? Bu konuyu ele alacağım. Ee, ya bunu çözümü, bunun çözümü bir yol değil, birçok yolu var. Ee, farklı farklı e, şekilde çözebiliriz. Yani bu bilim felsefesinde bir kavram var bu durumları açıklamak için. Multiple realization, yani bir outcome çeşitli nedenlerle nedenlenebilir yani. Farklı farklı gerekçeleri olabilir. Mesela aynı yola diyelim ki siz e, bir A lokasyonuna gideceksiniz. Mesela iki tane yol olsun. Bu yoldan da gidebilirsiniz, bu yoldan da gidebilirsiniz. Yani bir outcome, bir yere gitmeniz iki türlü de gerçekleştirilebilir. O yüzden bu sorunu çözmenin kendisi de birçok yol var. Ee, o yüzden birçok şekilde gerçekleştirebilir. Bu bölümde de konuşacağım şeyler yani bütün yolları kapsamayacak. Ee, ama <clears throat> en azından bazı şeyleri çözüm olabileceğini düşünüyorum. Ee, öncelikle daha önceki bölümlerde de söylediğim gibi bir e, kapitalizm üzerinden erkeklik sorununu kapitalizmle beraber e, iki ayrı alan olarak ikisini tanıyıp beraberce ele almak e, ele almamız gerekiyor ve kapitalizme ilişkin olan bazı değerler sosyal ilişkilerimizi kurduğumuzda da benimsendiği için öncelikle sosyal ilişkilerimizi kurmada, erkeklikte, gender'da ya da bu gibi konularda hangilerini biz bu kapitalizme içkin olarak e, sosyal ilişkilerimize kaydırıyoruz, hangilerine kaydırmıyoruz? Önce bunu bir kendi kendimize sorgulamamız lazım. Bununla neyi kastediyorum? Mesela bir mücadele, sürekli bir mücadele içerisindeyiz sosyal ilişkilerde. Sürekli bir e, bir üstün olma, bir e, daha ondan daha üstün olma üzerine kurulu. E, ve kapitalizmin eğer üzerine biraz okuyorsanız zaten bir competition ve accumulation'ın incentive olduğunu görüyorsunuz kapitalizme ilişkin olan ve bu sosyal ilişkilerin kendisine de çok rahat bir şekilde e, etki ediyor. Sadece gender için değil, birçok alana etki ediyor ve e, örneğin e, Erkekler arası bir rekabet görüyoruz. Erkekler ve kadınlar arası bir rekabet görüyoruz. Kadınlar arası bir rekabet görüyoruz. O yüzden öncelikle yapmamız gereken şey, biz neden insanlarla mücadele ediyoruz? Bunu sorgulamak yani. Ben neden biraz daha değerli hissedebilmek için başkasından üstün olmak zorundayım? Aslında temel soru bir açıdan erkeklikle ilgili soru, sorabileceğimiz temel soru ya da bir erkek olarak e, neden diğer insanlarla rekabet etmek zorundayım? Neden onlardan üstün olmak, onlardan dominant olmak tırnak içerisinde ya da bu gibi şeyler olmak zorundayım? Ee, ya bu soruları sahiden kendinize sormanız ve sadece bir e, kısa vadeli sorgulama değil ama gerçekten bunların cevaplarını verebilmeye, eğer veremiyorsanız da bunları e, değiştirmeye gayret etmeniz gerekiyor ve bunu yaparken de aslında bir pozitif mutluluk anlayışı geliştirmeniz gerekiyor. Bu pozitif mutluluk anlayışı yani yine çok farklı farklı olabilir ama ben Marksist olduğum için size bir Marksist gözünden bu erkeklik sorunu, değersizlik üzerinden kurulan erkeklik sorunun nasıl çözülebileceğini aslında bir bir resmini çizeceğim. Şimdi Marksizmin temel mutluluk anlayışı ya da temel e, pozitif insan hayatına etkili olan pozitif anlayışı bir kolektifin beraberce özgür olması üzerine. Yani biz e, biz bir kolektifin parçasıyız. Bu kolektif kendisini yeniden üretiyor ve kendisini yeniden üretirken ekonomik ve üretim araçlarını kullanarak bir e, besin yaratıp kendisini besleyip yeniden üretirken aynı zamanda bunu bir kolektif property ve kolektif ilişkiler üzerinden yapıyor. Yani bir ihtiyaca göre e, paylaşım söz konusu ve insanların ihtiyaçlarını giderirken aynı zamanda bir free time, yani özgür zaman e, yaratımı söz konusu ve bu özgür zaman üzerinden e, bizim kendi kapasitelerimizi gerçekleştirme ve egzersiz etmemiz söz konusu. Şimdi bu komünizm. Biz kapitalist bir dünyada yaşıyoruz. O zaman bunu nasıl uygulayabiliriz bu dünyaya? Eğer dünyayı kapı, kap, komünist, komünistleştiremiyorsak e, bugün ne yapabiliriz aslında? Bunu e, aslında e, sormamız lazım kendimize. Şimdi makro açıklama çok açık olduğu için bunu mikro olarak farklı bir sistemde nasıl uygulayacağımızı e, düşünmemiz lazım. Ve bunu düşünürken de yapmamız gereken şey e, Kendimize bir komünite oluşturmaya amaç edinmeliyiz ve bu komüniteyi oluştururken de e, komünitede en iyi, en göze parlayan, en bir şeyin eni olmaya değil, o komünitenin kendisine e, kolektif olarak parçalarına, yani o kolektifin içindeki insanların beraberce özgürleşmesine katkı sağlayacak bir e, insan ilişkileri geliştirmemiz lazım. Yani ben karşımdakini yutmayacağım, karşımdaki beni yutmayacak ve beraberce bir şeyi paylaşmayı öğreneceğiz. Yani beraberce bir şey yapmayı öğreneceğiz. Bir değer yaratımı olacak ve bu değer yaratımını beraberce paylaşmayı ihtiyaçlarımıza göre paylaşmayı öğreneceğiz. Aslında en temelde insan ilişkilerini e, kavrayışımızı geliştir değiştirmemiz gerekiyor o zaman. Bu kadınlarla aramızdaki ilişkide böyle, diğer erkeklerle aramızdaki ilişkide böyle, diğer kadın ve erkeklerle aramızdaki ilişkide böyle. Yani söz konusu olan bir şeyi dayatmadan e, belirli değerlere e, kendimizi bağladıktan sonra bu değerler beraberce özgür olma, kolektif özgürlük, e, beraberce kendimizi gerçekleştirme. Bu gibi değerleri paylaştığımız insanları bulmamız ve bunlarla birlikte e, bir e, paydaşlık geliştirip kendimizi e, iyi hissetmemiz gerekiyor o zaman. Yani bu tek başımıza kendi değer, e, bu erkekliğin değersizlik üzerinden kurulduğunu kabul ettiğimizde bu sadece kendimizin e, geçirebileceği bir şey değil ama sadece başkalarının da geçirebileceği bir şey değil. Bir e, kolektifin parçası olurken aynı zamanda bunu e, hem bireysel hem de kolektif düzeyde beraberce bunların arasındaki ilişkide kendisini e, değiştiren bir şey söz konusu. Mesela Frantz Fanon bir psikiyatr, e, bir psikolog aynı zamanda ve e, onun mesela önerdiği noktalardan bir tanesi kolektif terapi dediği bir şey. Yani bir bugün e, psikoterapi pratiği nasıl? Bir psikoterapist buluyorsunuz genellikle eğer grup terapist, terapisi değilse ve ona gidiyorsunuz ve birebir görüşmeler üzerinden geçiyor. Bunun yerine Fanon'un e, self kolonizasyon hissiyle e, baş e, başına bela almış bir self kolonizasyon sebebiyle kendini kötü hisseden insanların beraberce bir arada gelerek bir değer yaratarak bunları yeniden e, temel insan ilişkilerini gerçekleştirerek bunları yeniden paylaştırarak geçirebileceğini söylüyor. O zaman yapmamız gereken bir şey bu hastalık haline gelmiş aslında bugünün dünyasındaki sosyal ilişkileri bir e, komünite etrafında yapabildiğimiz, yani bir makro düzeyde bunu değiştiremiyoruz. Ama yine de eğer yaşamak istiyorsak ve bir anlam üreterek bir e, bir özgürlük meselesi üzerinden hayatı anlamlandırarak eğer kendimizi e, kendimizin yaşamına yön vermek istiyorsak, e, böyle bir komüniteyi yaratmayı bir ideal olarak kendimize koyarak ve bu komünitede artık değer, e, değeri bir cinsiyete yönelik ya da cinsiyet bazlı e, olarak değil ama bir ihtiyaç ve bir ihtiyacın e, ad-, adil bir şekilde, kolektif bir şekilde dağıtılması üzerinden e, anlamamız e, gerekiyor ve e, bu tür bir kavrayış geliştirdiğimizde aslında o gender e, olarak gördüğümüz ya da gender division'lar olarak gördüğümüz şeylerin aslında ne kadar da e, aslında kolay eriyebileceğini aslında bir açıdan gör-, gör-, görüyorsunuz. Çünkü karşınızda aslında siz varsınız bir açıdan. Sizin gibi olan bir şey var. O sizden farklı bir şey değil. Siz ondan farklı bir şey değilsiniz. Yani kendinizi görmek gibi karşıda, e, bir deneyim ve bu deneyimin kendisini, e, hissedip, e, kendi içkin, e, cinsiyetçiliğinizle belki karşılaşabilirsiniz. Kendi yani diğer, e, sorunlu cinsiyete dayalı erkekliği üstün görmek, kadınlığı aşağı görmek ya da tam tersi erkekleri aşağı görmek, kadınları üstün görmek ya da bazı erkekleri üstün görüp bazı erkekleri aşağı görmek, bazı kadınları üstün görüp bazı kadınları aşağı görmek, bir aşağı yukarı ilişkilerin tümünü aslında bir sorunsallaştırıp, e, benimle olan, benden olan, e, ve benden olanla karşı karşıya geldiğimdeki deneyimin kendisinden biz olanı anlamlandırmanın, e, önemli olacağını, e, göreceksiniz ve bu aslında kısmi olarak bir cinsiyetçiliğe ya da cinsiyet sorunlarına, e, verebileceğimiz, e, cevaplardan bir tanesi. Yani perceive, perception ya da algımızın kendisine, e, yeni anlamlar yaratarak aynı veri, aynı fiziksel deneyimin kendisini farklı sosyal, e, anlamlar yaratarak aslında bir eşitlik düzeyinde, e, nesnemizi yaratma, e, gibi bunu düşünebilirsiniz ve bu tür bir kolektifin parçası olarak en azından, e, insanlara daha eşit bir noktadan bakmanın kendisinin ne kadar aslında özgürleştirici, e, bir arada olmanın, beraber, e, beraberce eylemenin, beraberce değer e, üretip bunu birbirinize paylaşmanın ne kadar aslında e, ihtiyacınız olduğu bir şey olduğunu görebilirsiniz. Yani çünkü en temelde insan e, bu tür ilişkilerin kendisiyle beraber kendisini güvende, kendisini rahat, kendisini mutlu hissedebiliyor ve bunların kendisinden eğer e, kendinizi kurduğunuz anlam ağları yoluyla, yani kadınların aşağı, erkeklerin üstün ya da dediğim gibi diğer şekillerdeki anlam e, anlamları kusurlaştırdığınız için bunları yaşayamayacağınız, bunları yaşamanın imkansız olduğu bir noktaya çekerseniz kendinizi, ki e, zaten yapısal olarak bir sorun yaşadığımız için bunu e, istemeseniz bile yaşıyor olabilirsiniz. Bu illa böyle sizin e, bilincinde olduğunuz bir şey olmak zorunda değil. Çok e, zehirli e, bir dünyada yaşıyoruz. Yani birçok açıdan bu böyle. E, hem kadın erkek sorunları, hem ekonomik sorunlar, hem e, ırka dayalı sorunlar. Yani e, Avrupa'daki ülkelerin dünyayı aslında koloni ettiği bir deneyimin kendisinden geliyoruz. Yani bu kadar bugün e, ileri medeniyet, işte Türkiye'de sözünü ettiğimiz Atatürk'ün söylediği işte muasır medeniyet, muasır medeniyetler seviyesi. Şimdi bu muasır medeniyetler seviyesi bir e, kolonyal deneyimin üzerine kurulu. Yani bunu da ya bunu unutmamamız, bunu yeniden hatırlatmamız lazım ve burada bu sorun olduğu gibi birçok cinsiyet sorunu da beraberce bunlar e, bir arada geldi ve kapitalleşmeyle birlikte insan ilişkileri de kapitalleşmeye başladı ve bugün e, çok geç dönem bir e, sosyal sorunların çok geç döneminde ve çok yapısal ve çok bir açıdan o yapısallık içerisinde rasyonelitesini oluşturmuş bir devirde yaşıyoruz ve e, bunların kendisini çekmek bir açıdan çok normal. Çünkü zaten herhangi bir e, yapısalcı açıklama için bu yapıdaki e, öğeleri verdiğinizde insanların e, cinsiyetçi olacağını, insanların neoliberal monsterlar olacağını, e, insan ilişkilerine bu e, insentifleri karıştıracağını aslında bir açıdan görüyorsunuz. Yani o zaman e, O zaman bunun kendisini ortaya çıkarmak, bu ortaya çıkarılan deneyimin kendisini anlamlandırmak, kendinize biraz e, zaman tanımak, yeniden iyileşmek, yeniden anlamlandırmak için, kendinizi e, belki sor- yaşadığınız sorunlar için ya da daha önceki deneyimleriniz için çok fazla suçlu görmemek, ki biraz suçlu görmek belki yine iyi olabilir ve yeni bir dünyaya yeniden bakmak, aynı fiziksel dünyayı farklı bir şekilde sosyal anlamlarınızı değiştireceğiniz için, aynı fiziksel dünya olacak sizin için, sadece bakışınız e, değişecek ve istediğiniz aslında o dünyayla yabancılaşmış olan hissinizin kendisini geçireceksiniz, kısmi de olsa. Ve e, bir sembolik alan yaratıp bir dominasyon üzerine kendinizi e, iyi hissedeceğinize bir eşitlikte kendinizi iyi hissedeceksiniz ve en temel insana dair en temel duyguların kendisini hissedeceksiniz aslında ve e, evet, benim diyeceklerim aşağı yukarı bu kadar. E, umarım faydalı olmuştur. O zaman kendinize iyi bakın.